Bizden dünya markası çıkar mı diye soruyorlar. Tabii çıkar, çıkıyor da. O kadar zor değil ama o kadar da kolay değil. Türkiye'deki markamı aldım gittim, hadi beni böyle kabul etsinler, olmuyor. Dünya markası olmayı konuşuyorum çünkü neredeyse 30 senedir ya bölgesel ya da global alanda marka yönetmek ve yaratmak üzerine çalışıyorum. Ya bölgesel pazarlama başkanı olarak Kafkasya, Orta Asya, Doğu Avrupa coğrafyalarında ya da Coca-Cola'nın merkezi Atlanta'da Global Brand Director, Global Innovation Director olarak. Marka yarattık, marka geliştirdik, büyüttük. Hep global veya bölgesel perspektiften. Dünya markası olmanın bir temel başlangıç noktası var. İnsan. İnsanı tanımak. Aslında hepimiz aynıyız, temel ihtiyaçlarımız olarak ama aynı zamanda hepimiz de farklıyız. Kültürel faktörler devreye girdiği için. Doğru ihtiyacı, doğru ürünü, doğru markayı ve detaylarını, doğru iletişim dilini tespit etmek bu ikilemin arasında bir yerde yer alıyor. Hiç unutmuyorum, bundan belki 15 sene evvel bir araştırma yapmıştım 5 ülkede. Detayına giremem ama şu kadarını söyleyeyim. Her gün hiç düşünmeden kullandığımız kavramları, mesela güzellik, bir Alman farklı, bir Fransız farklı, bir Arjantinli farklı yorumlayıp anlam katabiliyor. Dışarıdan baksak aynı kelimeyi kullandı herkes kendi dilinde ama aslında o kelime ile kurduğumuz bağ farklı. Kısaca global marka deyince tabii piyasa koşulları, satış metotları, kanalları vesaire hep farklı olacak. Ama başlangıç noktamız hep insan olmak durumunda. İnsana nasıl ulaşırım? Yani kalbine nasıl dokunurum? Nasıl bağ kurarım? Her bir coğrafyada farkı bu yaratacak. Umarım siz de markanızı globale taşımak ve global bir marka yaratmak için adım atarsınız. Bu heyecan verici konuda buluşmak dileğiyle.